Milletvekili Sarı, Devlet Su İşleri çalışmalarını inceledi. AK Parti Gaziantep Milletvekili Mehmet Sarı, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü tarafından ilçe genelinde yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. İlk olarak üç adet pompa istasyonu, iki adet rezervuar, iki adet beton kaplamalı ana kanal, iki adet borulu ana kanal, bir adet trafo merkezi, üç adet ve toplam üç yüz elli iki bin yedi yüz altı metre borulu şebekeyi yerinde inceleyen Mehmet Sarı, daha sonra da iki bin on üç yılında başlayan iki bin on dört tarihi itibariyle yüzde elli üç gerçekleştirilen ve iki bin on beş yılında ise bitirilmesi dahilinde toplam yüz beş bin dokuz yüz dönümlük sahanın sulu tarıma geçmesi için başlatılan çalışmaları inceledi. Milletvekili Sarı'nın inceleme kapsamında gerçekleştirdiği programa Devlet Su İşleri Kahramanmaraş Bölge Müdürü Mevlüt Aydın, Gaziantep Şube Müdürü İsmail Kaya ve diğer yetkililer de eşlik etti.
Ondan sonra da bu pompalardan şu terfi hattından kanala basıyor.
Pompalar bunun içerisinde oluyor.
Evet. Şu anda zaten terfi hattı da bitmiş durumda.
Şeylerin içerisinde.
Şeyi şu anda kapatıyoruz artık. İnşaat bitmiş durumda. Pompa istasyonundan da
on beş kilometre uzunluğunda B S ana kanalı. B S ana kanalından C T P boruyla geliyor. Burası bizim durduğumuz emme havuzu dediğimiz kısım.
Tamam.
Burası pompa istasyonumuz.
Sifon dediğimiz o orada Şurada.
Sifon dediğimiz B S ana kanalının sonu ile emme havuzu arasındaki kısım efendim. Burada da elektrik binamız, elektrik malzemelerimiz falan hepsi geldi zaten. Ona montajı falan yapıldı. Bu kısım bizim cebri borumuz ve devamında da on beş kilometre uzunluğunda bir ana kanalımız geliyor. Ee, Yol Ağzı köyüne kadar devam ediyor Sayın Vekilim. B S ana kanalımız seksen metreküp saniye olarak geliyor. Burada elli iki metreküp saniye olaraktan devam ediyor. İlk etapta bizim burada toplamda on üç tane pompamız var.
seksen kaç metreküp geliyor?
seksen metreküp saniye geliyor efendim.
Geliyor.
elli, elli iki metreküp saniye olarak da devam ediyor.
Kalan aradaki fark nereye gidiyor?
Kalandaki fark işte o üst gruptaki e, azalmalar, azalmalar oldu ya.
Ha, diğer P üç, P dörtlere mi gidiyor?
Evet, onların onların azalması oldu, ondan kaynaklı efendim. on üç tane pompamız var. Bu birinci kapsamda dört tanesini aldık. Şu anda pompalarımız, motorlarımız falan geldi. dokuz tanesi de ihtiyaç oldukça onların tekrar inşaat işini bitireceğiz. Sadece elektrik ve mekanik işleri kalmış olacak onların. Onlar da ihtiyaç oldukça onları devreye alacak duruma getirmiş olacağız efendim. Bugüne kadar biz geçen sene başladık. Geçen sene otuz Mayıs'ta başladık biz bu işe. Bugüne kadar Sayın Müdürüm bilginiz dahilinde otuz milyon civarında biz bir para harcamış olduk burada. Geçen sene başlamamıza rağmen şu anda yüzde elli beş mertebesinde bir gerçekleştirme sağladık Sayın Vekilim. Ödenek durumunda şey olsaydı biz bu sene bile yani makine ve ekipman olaraktan biz bu sene burada bitirecek durumdaydık. Allah bir aksilik vermez. Önümüzdeki sene Haziran, Temmuz gibi de biz bu projeyi bitirmiş olacağız Sayın Vekilim.
İnşallah.
Şu anda inşaat grubu devam ediyor ama elektrik ve mekanikle ilgili bütün malzeme teminlerimiz yapıldı. Sayın Vekilim, öyle söyleyeyim ben size. Yol ağzına kadar geliyor. Bizim burada da P üçte buradan Cebri Boru'yla Sayın Müdürüm yolu geçiyor. Kalkamış yolu böyle geçiyor.
P üç bundan sonrası mı oluyor?
P üç bundan sonra oluyor efendim.
Ha, tamam.
Gidiyor ta Alagöz köyünün hemen o alt tarafına kadar gidiyor.
Bu şeyimiz kanal buraya kadar geliyor.
Burası kanal olarak evet efendim.
Bundan sonrasını şey, şey olarak geçecek.
Şebeke, boru, boru, C T P.
Burada gözükmüyor değil mi?
Bu grupta yok efendim o.
Bunlar da gözükmüyor.
İki tane yaptık zaten. Bağırda bir tanesi turnalı, bir tanesi duruyor.